Buradayım ben, burada. Çok bekletmedim değil mi?
Hale?
Niye? Başkasını mı bekliyordun?
Yok da.
Çıkalım mı?
Nereye?
<laughs> Yahu insanın böyle komedyen bir sevgilisi olması ne kadar zormuş.
Yani Has Oda'ya geri dönmemle ilgili konuşacaktık.
Bütün gün liseli aptal aşıklar gibi el ele kol kola Sultanahmet'i turlayacak değiliz. Bu konuyu da konuşuruz tabii ki.
Ama öyle dedin diye geldim ben. Yoksa benim toplantım var yani.
Ee, nasılım? Tam istediğin gibi değil mi? İstediğin gibi oldum Sadi.
Nasıl?
Bak bu sefer iş kostümü yok. Yemek kamyoneti de yok. Ya sen beni böyle bir iki kere paspal bakımsız gördün ya, ondan mı soğudun? Ama şimdi nasıl olmuşum? Zarif oldum ben bak Sadi.
Ama hani arkadaştık biz artık.
Ay Sadi bir görsen bir zarifim bir zarifim. Vallahi dibin düşer.
Ha.
Hadi bir yerlere gidelim.
Ya Has Oda işi ne olacak? Konuştun mu yönetmenle?
Yönetmen mi? Yok, en fazla yönetmen üçüncü asistanı alıyor kumanya. Ona da konuyu açtım ama çok fazla ışık vermedi.
Olmaz diyorsun yani.
E nereye gidiyoruz?
Ya biz yine sevgili mi olduk şimdi?
<laughs> Ya bak tekrar esprisi değil mi? Ya ne yapacağım ben seninle?
Ya bari şu asistanla görüşelim. Bak benim has odaya geri dönmem lazım. O kapı rüyalarıma giriyor ya.
Konuşuruz Sadi. Konuşuruz. Ama olmuyor böyle, bak bizim vakit geçirmemiz lazım. Böyle uzaktan ilişki zor. Taksi mi o? Gel buraya! Hadi sene. Hadi sene.
Amin. Alo?
Ahmet hastanede mi? Allah'ım sana şükürler olsun. Tamam abi hemen geliyorum. Hale, Ahmet hastanedeymiş, ölüyormuş galiba. Benim acil gitmem lazım.
Hemen yetişelim Sadi. Arkadaşın kardeşimdir gayrı.
İnsan bir sedye verir ya. Hasta yakınından tekerlekli sandalye mi olurmuş ya? Kardeşim aklım sende kalacak. Ahmet ben de geleyim oğlum sizle lan.
Yok ya Muratçım, Feride söyledi zaten virüs mürüs yokmuş. Sen git ya. O gelir zaten bana ya. Önemli bir şey yok, git sen. Al bakalım, hak ettin ha.
Ay Ahmet bir şeyin yok ya.
Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerini bir bir çektim. Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı.
Ah, kalbim durmadı.
İşte bunda bir ana baba doğmuş.
Ama ebe hatası da ağır. <laughs> Ya Muratçım sen rahat ol ya, Ahmet bana emanet. Hadi.
Ya aslında bir tane röportajım var ama istersen iptal ettirebilirim kardeşim.
Ne röportajı lan?
Kültür Sanat Dergisi. Resimde olanlardan değil yalnız, okunmalı. Gerçi böyle şeyleri ben pek sevmem ama işte Ahmetciğim arz talep meselesi.
Yok la yok, git sen git hadi git.
O zaman siz gidin ya. Ben Rüstem abiyle beraber pansiyona geçerim kardeşim. Sadi, siz?
Biz mi? Bizde bir şey yok. Yani bizim birlikte yapacağımız bir şey yok. Biz... Ya bu yapımcı niye aramıyor kardeşim? Bugün program çekimi yok.
Hakikat lan niye aramıyor bunlar?
Oğlum ilişmeyin ya, hasta hasta olduğumu da söylemeyin benim. Allah Allah, aramazlarsa bugün de yırttık.
Ya tamam da biz aramazsak o bizi hiç aramaz. Adam küsmüş bize. Ee bu marka yüzü meselesi de belli değil.
Allah, bismillah.
Bırakır mısın
Nakit mi yok Murat'cığım? Otobüsle gidelim o zaman.
Abi ben de geleyim.
Sadi?
Geleyim geleyim. O işi hallederiz.
Tabii tabii gecikmeyelim, bir şey yapmayalım, halledelim.
Ne işi?
O iş işte ya, Sadi söylesene.
O, o iş işte ya. Hay Allah, başkasına da açıklamak ne kadar zormuş o işi.
Ben de geleyim o zaman. Benim de işim yok.
Yok artık daha neler ya. Senle o iş yan yana olur mu ya? Güldürdün beni hale bak.
Sen gelirsen olmaz ki. Aynı olmaz. Eskisi gibi olmaz.
Devamlılık şart mı olmasın aynı? Hem belki ben gelirsem daha zevkli olur.
Ney?
O iş işte.
O iş olmaz. O iş öyle olmaz.
Ya o iş değil sadece bu iş böyle olmaz. Hadi.
İş ne ki?
O iş şu. Bir karı var da Murat'a fena yapıştı. Ondan kurtarmak için Sadi gelecek. İşimiz işimiz var falan diyecek. Böylece karıdan kurtaracak Murat'ı o iş sayesinde Sadi.
Var mı öyle insanlar ya? Git Sadi git kurtar Murat abimi. Abim benim. Ah, Zehra'ya da selam söyle. Özledim onu. Bir de yemeğe çağır. Gelin görünce kaynatalım iki. Şey yapayım ben o zaman. Şuradan bir taksi tutayım öyle gideyim. Görüşürüz.
İyi yırttık ha.